Arkadaşlar bugün Age of Conflict oynayacağız. Ben ülke yöneteceğim tahmin edebileceğiniz gibi. Buradan dünya Avrupa, buradan ben Orta Doğu seçeceğim. O kendi haritam var. İsterseniz kendi haritamla oynayayım. Evet, gördüğünüz bu, bu Güney Almanya, bu, bu bizim normal Almanya'mız, bu da Batı Almanya bu da. Ben şu şunları müttefik yapacağım arkadaşlar. Batı Almanya. Bunu müttefik yapacağım ki ben daha da zorlanmak istedim. Ben Almanya'yı istedim çünkü. Bunu seni kapat, tamam, başlıyoruz. Şu an saldırabileceğim hiç kimse yok galiba. Bekleyelim, bekleyelim o zaman biz de. Mecbur bekleyeceğiz. Hmm, Allah kahretsin. Saldır, saldırın askerlerim. Haydar, hayır. Oh, çok şükür. Galiba bu iç savaşı kaybedeceğiz. Arkadaşlar bunlar da çok hızlı ya. Galiba bunu yok kaybedeceğim. Arkadaşlar kaybettik ya. O zaman buradan çıkıyoruz. Bu sefer hmm, dünya haritasında mı oynasam, Avrupa'da mı yoksa Asya mı yoksa şunlar mı? Ben Orta Doğu seçeceğim. He, dur, seçmeden önce arkadaşlar dur. Benim bir şeyim vardı, o da seçeceksem. Burada uygulamalı alıyoruz değil mi? Benim bir tane bir şeyim vardı arkadaşlar, bir durun. Evet bu, evet bu. Benim orta ülkesi. Hadi gel git. Bunun ne alaka olduğunu diye sorarsanız sonra öğreneceksiniz. Ülke seçimi. Tamam. Döndür. Bu değil sanki arkadaşlar, bir durun. Aynen buydu.
Sana bir hediyem var.
Hayır reklamını da ya.
Seni duyamıyorum. O, bu bir video. Ancak sizi yalnızca uygulamada duyabiliyor ve anlayabiliyorum. İndirim
Bana ne? Döndürüyorum. Geliyor. Kim ge- Hangi ülke geliyor? Hmm. Filistin geldi arkadaşlar. Filistin. Filistin. Zulümde olan Filistin geldi. O yüzden Filistin'i oynayacağım arkadaşlar. Bayrağımı da düzenleyeceğim, merak etmeyin.
Orta Doğu. Ha, bayrağım aynı kalacak kadar. Filistin toprağı eksik, ben düzelteceğim. Dur. Tamam, geliyoruz. Filistin de bunun ismi bu olmayacak sanki. Dur ben bunun ismini düzelteyim. İsrail değil bunun ismi sanki. Dur şu.
Küçük küçük.
Bok hayvanı. Tamam. Size demiyorum arkadaşlar. İsrail ismini aldım. Hmm, İsrail zorlanıyor. Ben de ona bir savaş mı ilan etsem la? İsrail savaş ilan ettim arkadaşlar. Arkadaşlar oğlum gel lan buraya İsrail. Ne hayır beni aldı. Arkadaşlar bir hakkım daha da olarak bunu yaptım ben. Arkadaşlar hadi yüksel yüksel. Arkadaşlar müfekliği de koyacağım yani. Müttefikliği de koyacağım. Hmm. Eğer son üç gün kaldı müftekliği şey yapacağım. Yani en fazla on kişi olsun. Tamam. Şey, ammasını sıçacağım seni bekle. Gel buraya Filistin. Filistin senin ağzına sıçacağım. Sen bekle Filistin bekle. Abi salak salak ne diyorum abi, bok hayvanı. Bok hayvanını aldık arkadaşlar. Şimdi Mısır'ı mı aldım? Mısır. Ben Mısır'dan müfettik olacağım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Suudi Arabistan gazı köklemiş ama. Ben, dur.
Bombayı
Ben ne yapacağım? Benim aklımda bir şey geldi arkadaşlar. Durun. Şunu şunu kullanayım. Ben de savaş dahil olmak istiyorum.
Ta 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 ta. Sor.
Saldırıyorum arkadaşlar. Saldır. Sen kimsin de benim arkadaşlarıma saldırıyorsun? Ulan. Lan kuvvetli kuvvetlerin bir bokumu. Hmm, dur müfettiklere bakacağım. Arkadaşlar bizim müfettiklerimiz bunlar. Hmm, bunlar da Kuvartom Anlaşması olduğuna göre boş ver. Şam Birliği. Şam Birliği'nde Suriyeli Lübnan var. Bunlar sıçtı. Şu Kıbrıs'a da hala bir beklenti yok aslında. Kuzey Kıbrıs'a ben koyacağım. Canım istedi. Hmm, Katar Anlaşması. Ha. Oo, bunlar ne oğlum? Duşanbe. Hindistan. İran, İran, İran bildiğin Safevi kurmuş lan yanlışlıkla. Neyse biz Filistin'le devam ediyoruz.
Tripa tripa tralala. Li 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 sorbolita.
Oyunum niye kasıyor benim? Şöyle.
Gel buraya. Suudi Arabistan. Hoppa. İsrail toprağını aldığım bu şeyleri ona yaptıracağım. İşim bitti. İşim bitti senin. Senin işin bitti. Ben bunu yok. Filistin saldır amına koyayım. Saldır Filistin, saldır. Suudi Arabistan. Dur, kuklayı da ekledim. Canım işte arkadaşlar ya. Hadi şu anlık. Suudi Arabistan'a kukla yapacağım. Barışın, barışın. Barışın, gerek yok. Sen benim kuklam olacaksın. Şimdi senden bütün ülke her şeyini isteyeceğim. Irak gel bakalım. Sana ben bir bağış. Bağış yolla amına koyayım. Yolla bağışı. Lan yürü git. Kukla işte bana biraz kötü geldi ya. Kukla isyanı ben gözden çıkarıyorum. O. Kukla isyanları, kukla isyanları. Barış lan bizde eşek. Kimin kuklasısın? Ben. Güzel. Kuveyt oğlum sen bittin, gel buraya. Lan kim bize savaşıyor? Vay şerefsiz Suriye. Sen benim... Seni kukla yapmazsam adam değilim. Seni kukla yapıp bütün toprağını aldım amına koyayım. Ne yapacaksın? Müfettikliğimizde sadece... Aga biz sıçtık amına. Herkes bize saldırıyor lan. Oğlum herkes bize saldırıyor. Şunu altı olması lazım ya. Dur. Altı göre bana, bana göre. Herkes bize saldırırsa ben duvardan çıkarım he. Oo ha, hocam. İşler değişti. Yeter lan. Benimle savaşmayın artık. İşin rengi değişti hocam şimdi. Dur. Ver lan bana kuzey topraklarını Irak. Bana o kuzey topraklarını güç ağlaya ağlaya vereceksin. Bir de şu toprakları. Bir de şu şuradan.
Hatta ben Irak'ı alayım direkt. Hmm, Yemen'i ben kukla mı yapsam ya? Kukla yaptım Yemen'i. Şu an Birleşik Arap Emirlikleri bana çok sinirlendirdi. Yanlış okudum. Yeter lan. Beni bırak yoksa şu kuvveti kuklam yaparım. Bırakma kukla, al bakalım.
Oğlum İsrail'de mi çıktı şimdi?
Filistin. Ben bu ismini değiştireceğim. Ben ismini değiştireceğim arkadaşlar. İsim Filistin Cumhuriyet Kutsallığı. Kutsallık güç anlamında seçtim. Cumhuriyet ve özgürlük yani biz zulümden zulümden kurtulduk anlamında seçtim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Amacımız üç ülke üç ülke kalana kadar savaşmak. Üç ülke mülke kaldığında tam, ben, ben tahmin edebileceğim gibi müfit, müfettiklerden ayrılacağız. Yemen oğlum senin ben ama. Gorilla oturma. Şu an bize sadece ta Sultan'ın Birliği çok büyük küçükmüş. Tehran Birliği'ndeler şerefsizler. Türkiye senle bunu istemezdim, ah sen istedin. Gel buraya Türkiye'cim gel. Oo, bu da Ankara Antlaşması. Wow. Oha. Türkiye yetti artık. Gel lan buraya. Hoppa. Allah Allah Allah. Lan ben de senden şuna toprak alayım o zaman ben. Şu doğuya alıyorum. Hadi Kurtuluş Savaşı'nı yapmanızı yasaklıyoruz. Hadi bakalım. Buna karşı Azerbaycan ne yapıyor? Sıçıyor.
Tel Aviv, Tel Aviv.
Hem de şu Kuzey Kıbrıs al. Ve Yunanistan. Sen de Ankara'ya kadar al işte ya. Mısır.
Alo, telefonum sana açık.
Türkiye böyle sıkıştıracağız.
Ara.
Türkiye sen sıçtın artık Türkiye. Seni eşek sudan gelene kadar döveceksin. Lan nasıl hemen onun kuklası oldun oğlum sen? Sen Mısır'ın kuklasıydın, bu olmaz.
Sen Mısır'ın kuklasıydı.
Tel Aviv, Tel Aviv.
Hmm, dur. Etiyopya ultimatum göndereceğim. Şuraları almak, şuraları. Şuraları almak istiyorum koçum. Şuraları alacağım ben ya. Arkadaşlar burada burada ben ultimatum göndermedim zaten. Sopaycak olduğu için ben istediğim şeyi yapabilirim, merak etme.
Zorba zorba zorbalar.
Lan İran'a bak. İran oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bütün ülkeyi teker teker alıyor.
Zorba zorba zorbalar.
Senin ben ağzına sıçarım İran. İran devletini ağzına sıçarım he.
Zorba zorba zorbalar.
Bak ondan sonra hemen savaşırsın işte korkak. Kukla mı alacaksın ha?
Tel Aviv, Tel Aviv.
Bak sen de ben şu toprakları isteyeceğim. Sen vereceksin zaten. Şu Azerbaycan'a olan sırrını kesiyorum. Çünkü Azer şuraya kadar ilerle. İlerle amına.
Ankara, Kara, Ankara, Ankara,
Şunu şöyle. Sen beni kabul etmek zorundasın yoksa seni tamamını alacağım.
Ankara.
Yeter ulan.
Oğlum İsrail'den böcek nesi var?
Lan gücü.
<laughs> Böcek var burada.
Ee, artık geçti artık. Sen bizle dalga geçiyorsun. Birleşik Arap Emirlikleri. Oo bebe. Bebeğimiz, bebeğimize bak. Hemen kaçıyor. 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 Oy helal olsun Barış. Yani şuraya kadar bir toprak versene koçum ya. Bu toprak olur bence, ne diyorsun? Olur. Yine olur unutmam. Sizi zaten seviyorum arkadaşlar. Arap Emirliklerinden de bıktım ben. Bunu koklayıp tamamını alacağım ya. Hmm. Şöyle bakacağım. Müfediklere bakacağım. Ben... Aa, sen benim kuklam olmuşsun oğlum. Kuklamsan ben seni niye tamamını alıyorum? Bundan sonra kuklam, kuklamanın tamamını alacağım arkadaşlar. Benim oyunum niye kasıyor ya? Üf, neyse. Hangi ülkeler var lan burada dünyada? Şu Orta Doğu'da bir bakayım. Hmm, Ermenistan kalmış. Azerbaycan, Gürcistan, Rusya, Etiyopya, Eritre, Cibuti, Hindistan, Mısır ve Filistin, Filistin Cumhuriyeti Kısallığı. Haydi, hadi bismillah.
Ama bu çok kasıyor ya. Niye kasıyor ki bu? Yeter lan. Seni kuklam yapacağım. Beni kuklam mı var lan? Hmm. Gel bakalım. Bir. Bir. İki. Üç. Dört. Merak et. Evet, son üç, on iki, üç. Şimdi ben ayrıldım. Sen de hani üstü puan var mı? Tamam. Gelin bakalım şimdi. Gelin bakalım.
Oha. Çok
Bunları ben kuklam yapıyorum. Bunları alıyorum. Evet arkadaşlar, Filistin'le bütün Orta Doğu'yu aldık hilesiz. Ve aldığımız tarih Kasım iki bin üç üç yüz on altı arkadaşlar. Videoyu burada bitirmemi istiyorsanız ya da bitirmemi istemiyorsanız bana söyleyin. Son olarak, son olarak Avrupa, Avrupa ve Avrupa alıyorum. Avrupa'dan bin dokuz yüz otuz sekizden aldım. Neden mi? Reis anladı. Reis şüphelendi. Dur.
Abi.
İlk oyun.
Abi.
Hemen tanrı modundan ben seçeyim. Tamam. Hmm, buradan da hangi ülkeyi yönetsem bir bakayım şöyle. Hmm, şu an San Marino görüntü isterdim de canım istemiyor. Andorra. Bayır Romancı değil mi? Well, hmm. Belçika mı Hollanda mı yoksa hiçbir şey mi? Biz Allah'ın dediği olur. Belçika çıktı arkadaşlar. Hilesi milesi görüyorsunuz.
Lan.
Hemen çok çok kolay olan Lüksemburg'u alıyorum. Hollanda'yı da yavaş yavaş bir alacağım arkadaşlar. Ondan şu an. Ondan şimdi o ben var ya. Hollanda gel buraya Hollanda. Almanlar da Hollanda'ya çalışıyor.
Hmm. Allah kahretsin arkadaşlar. Şu Hollanda'yı ben geri yapayım. Ben bu işin sırrını çözerim.
Yine dört tane kova var.
Merkezi kaldır Hollanda. Ben Hollanda'yı seçiyorum. Ama artık geçti. Dedim gel buraya Hollanda. Ama diyor hol hol diye basacağım arkadaşlar. Danzig. Dur, e, onu yapacağımı biliyorum ben. Ne yapacağımı biliyorum. Bilmene ne yapacak acaba diyor. Neyse. Hop şöyle daha da büyütelim. Şunu iki yapalım arkadaşlar. Artımızı yapıyoruz. Şunu şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam güzel. Ondan da seni almazsam adam değilim biliyor musun aslında? Gel buraya. Başkentimi şuraya yapacağım ben ya.
Ha.
Haydi artık Hollanda. Benim canımı sıkma. Uyku vaktin geldi. Yıllarca uyuyacaksın Hollanda. Bay bay Hollanda. Ama ya bak benim yemeğim. Lan Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Şu an kime saldıracağım lan ben? Bismillah hadi bakalım. Ne dur video çekiyoruz ya. Ee, dur arkadaşlar. Ben sıçtım ya. Böyle kalacağız mecbur burada arkadaşlar. Başka bir çaremiz yok hani büyüklere savaş ilan etmek mantıksız olacak ama mecburuz. Hadi bak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi arkadaşlar. Biz ben bununla büyük bir zafer alırsak fena şaşırırım aslında. Ne oluyor lan? Abi. Hadi bismillah. Bir de evlere savaş ilan edeceğiz mecbur. Aslında Belçika'yı hep alıyor. Gel buraya Bel Fransa. Ay kişi savaşı varsa bize bir şans gerekli. Hem de bir büyük devden. Lan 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 Allah kahretsin, az kalsın yeniliyorduk. Ben kimle savaşacağım ya? Allah hmm, bununla mı yoksa bununla mı? Aha bak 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 ben bundan tavsiye ederim onu. Sovyetlerle savaşın aktör boyunca yaşamış. Oğlum yürü git lan. Seni alacağım alt tarafı suçum yok ki. Alacağım seni Almanya. Sen göreceksin Almanya. Ama yani bu Almanya'da çok dinliyor aga. Lan oğlum yeter lan. Ya ben şunu yaz ya.
Hop. Oha, Almanya sıçtı arkadaşlar. Ve artı beş artı bir alması lazım. Oyun bozuk gibi arkadaşlar. Almanya'dan bir toprak kopuyorum arkadaşlar. Oh Almanya bizim olacaksın Almanya. Bunu biliyorsun Almanya. Almanya sıçtığını biliyor artık. Almanya'yı aldık arkadaşlar. Almanya kaçma benden Almanya. Almanya benden kaçamazsın. Başına taşıdı yine oldu, ben aldım. Hadi bismillah. Çekoslovakya'ya bak. Çekoslovakya gel bakalım. Artı bir daha aldık. Arkadaşlar gelirimiz on oldu. on K oldu. Haydi haydi arkadaşlar. Biz alacağız Çekoslovakya'yı. Sovyet daha çok devlet var. Biz sadece bunlarla savaşacağız. Hmm, dur Macaristan'da alalım ya. Biraz bizim sürpriz ülkemiz. Gel bakalım gel gel koçum. Buradan ben artık Fransa'ya gidiyorum intikam almak için. Fransa'dan intikam alacağım arkadaşlar. Şş, tamam sakin ol bebeğim benim. Size demiyorum arkadaşlar ya. Fransa'ya diyorum. Fransa'ya hakaret ettim arkadaşlar. Size bir hakaret etmem, evet çok seviyorum. Yeter artık oğlum, geber ya. Geber artık Fransa. Seni Nazi tanesinden daha da size daha daha da kötü yaparım. Şerefsiz Fransa. Nasıl oğlum bak artık benim canımı sıkıyorsun bak. Barış ya yapıp yapıp kurtulmaya çalışıyorum. Cezayir, Monaco. Monaco şaşırdım. Hoppa Monaco yok. Oğlum sen benden kaçamazsın. Anla şunu artık. Sen benden kaçamazsın, anla şunu. Kaçamazsın benden amına. Bunun Fransızı. Bu toprak şişi şeklinde bir yerden tanıdık gelmişti zaten arkadaşlar. Hmm, evet. İsviçre sallayacağız. Şimdi gözümüz İskandinavya'da. Ay ya vay anne. Oha gelirimize bak. Arkadaşlar gelirimize bakın. İstatistikler bakın max alanda yaş yaş yaşta kaçız biz arkadaşlar, bak ona bakacağım. Yaşta biz aynıyız sanki ya. Belçika aynen be. Bir tek Cezayir farklı. Şehir isyanı yok zaten, ben mal mal bakıyorum. Gelir. Gelirimize bakın arkadaşlar. Yüzde geçmiş. Gelirimiz yüzde geçmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Gelirimiz yüzü geçmiş şunların toplamı olduğunda. Hani biz mükemmel bir ülkeyiz anlamına geliyor bu. Yeter lan, bıktım ben. Bundan bıktım ben. Sovyetlerle savaşacağım ya. Hmm, bu sefer Romanya Romanya'ya kafa diktim arkadaşlar. Bu sefer Romanya'ya ben kafamı diktim. Bir daha da çıkarmam onu. Milliyetçi İspanya. Ben ağlamam. Arkadaşlar İspanya, kardeş İspanya. Oğlum bu ne bir de? Gorillo, watermelon, Drillo, Tripi, tropica, pussy, medusi. Darama, raman, dama, dun, dun, ta, tu, per, tu, tu. Girafa celeste, Coccodrillo, Sigma, boy, cacto, hippopotamo, topa, ta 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 so, lotos, popinto, sedino, espresso, signora. Din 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 duma din din du la sexy cola.
Espresso signora.
Siyah yerine ben başka bir şey seçeceğim.
Espresso signora. Rindidulla rindulla esoxicola. Che faccio teste?
Orbo frocodilo,
Sigma boy hipopotamo.
Orbo tospopito serino.
Espresso signora. Signora.
Anne. Beni niye Kur'an kursuna götürmedin lan? Beni niye Kur'an kursuna götürmedin lan?
Gidecek miydin?
Yok sordum sadece.
Niye uyanmadın? Ha?
Ne?
Uyanmazsan ben seni nasıl götüreceğim?
Hmm.
Hadi geç.
Hı?
Geç içeri.
Ayakta tıkanıyorum ben anne.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ayakta tıkanıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ayakta tıkanıyorum anne, benim suçum yok ya.
Senin suçun var.
Ne? Ayakta tıkanmak mı?
Bekle.
Ne tıkanırım, benim canım istiyor ya.